Müsaade edersen.
Merhaba sevgili izleyiciler.
Topa önemli çünkü astsubaylarımızın ordumuza, milletimize hem teknik olarak hem cephede hem vuruşmada, dağın başında, çılgın denizlerdeki hizmetlerini ben bilenim. Askerliğimi de jandarmada er olarak rahmetli Uğur Mumcu gibi sakıncalı piyade olarak yaptım. İki tane de astsubayım vardı. Biri Sedat Tatar bizim İzmit örgütünden. Biri de Burhan Kubal rahmetli oldu komutanımdı. Biz subay görmedik zaten. Yani jandarmada. Şimdi ben 13 Ocak günü bir hususta çok sinirli ve hiddetli olarak mecliste basın toplantısı rutindi ama bir olay duydum. Biraz sonra onları anlatacağım. Bu beni hiddetlendirdi. En son söyleyeceğimi en baştan söyleyeyim. Yani dilime eşek arısı soksun. Benim şöyle bir laf etmem lazımdı. Rektöründen işte astsubayına, uzman çavuşuna diyorum ya. Rektöründen valisine, generalinden uzman çavuşuna demem lazım.
Ha, silsile için.
Astsubaylardan özür diliyorum. Sanki şöyle bir algı oluştu. Ama biraz sonra ben astsubaylarımızın hepsinden özür diliyorum. Burada tabii onlar da kendi arasında ikiye bölündü. Bir kısmı da Engin Bey'in söylediklerinin neresi yanlış? Yani biz ayrıldık, emekli olduk ama ordunun içinde neler döndüğünü biz biliyoruz, takip ediyoruz diyenler var ama bunlara geçiyorum. Tabii ben astsubay emeklisi, emekli astsubaylarımızdan bu akşam beni bir muazzaf silah altındaki bir astsubayım da aradı. Ona da saygılarımı iletiyorum. Biz kimsenin militanı değiliz. Teşekkür ediyorum. Kimse CHP'nin militanı da olmasın kışlada.
Tabii ki. Ülkenin...
Emekliler tamam. Bak mesela şuna da üzüldüm. Şuna da üzüldüm. Hamza Dürgen, TEMAD Genel Başkanı. Birkaç isim vereceğim. Sami Başkaya, İzmir'den bir astsubayımız, emekli. Tamer Cihan, Ankara'dan bir astsubayımız. Sedat Tatar'ı demin söyledim, benim komutanım. Bana bile tokat atmışlığı vardır. <laughs> Çok severim kendisini. Şimdi bunlarla da görüştüm. Bunlar, ama onlara da şunu söyledim. Tamam, siz haklısınız. Ben bilmeyerek, istemeyerek belki sizi kırdım. Ama bir tehlikeye dikkat çekiyorum. Be kardeşim, ey TEMAD. Sayın Genel Başkan. Görüştüm, güzel bir görüşme de yaptık. Diğer arkadaşlara, uzman çavuşlarımızın jandarma uzman erbaş komando temel kursu mezuniyetinde yapılan bu siyasete de keşke biraz tepki göstereydiniz.
Evet. Burayı siyaseti sokmayın.
Bunu kabul etmiyoruz. Evet, bu yakışmadı diyeydiniz. Sonra da gelip benim yakama yapışaydınız.
Ben şimdi ters başka bir...
Ama şuna da bir hesap sor ya. Şimdi tabii virgül ne Türk Silahlı Kuvvetleri askerleri ashab-ı kiram kadar şerefli, bak bak bak, Ne de gerilla, PKK terör örgütü mensuplarını kastediyor burada, müşrikler kadar düşman. Bunu diyen AK Partili. Değerli hemşehrilerim. Şimdi beni eleştiren, bana gücenen astsubaylarımıza soruyorum. Buna da bir tepki verin ama.
Evet.
Beni eleştirin. Yerden yere vurun. 19 yıllık siyaset hayatımı tamamen doğal yaptım ben.
Hı hı. Ben de tanırım. Evet, yani evet, meclisin.
Doğal yaptım. En yakın tanıklarından birisi. Buna da bir şey söyle kardeşim.
Hı hı.
TEMAD'ın Sayın Genel Başkanı. Çok iyi bir, ben hani güzel de bir görüşme yaptım. Buraya da bir şey söyleyeceksin ama. Ben rektöründen uzman çavuşuna, başçavuşuna herkes AK Parti militanı olarak şekillendiriliyor. Devlet kabuk değiştiriyor. İsyanıma astsubaylar olarak alındınız, incindiniz. Ben de sizi incittiğim için kastım olmasa bile bak paşa paşa özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Ama buna da bir şey de. Bir şeye daha bir şey deyin. Bir de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve örgütün şehitliği kullanması var ya, öldürüyor beni. Bak bak bak, bu AK Parti milletvekili bunu diye. Bırakın. Bırakın kardeşim, biriniz laik, kastettiği TSK, diğeriniz Marksist, Leninist. Yani burada da şehitlik üzerinden askerimizin, şerefli askerimizin, ordumuzun şey yaptığını söylüyor.
Evet.
Kullandığını, PKK'nın da onu kullandığını söylüyor. Biriniz laik.
Peki sevgili Altay, burada maksat hasıl oldu bence.
Oldu. Şu kadar.
Yani en